Gördüğünüz gibi böyle çekeyim. Yapacağım. Neredeyiz? Görüyoruz gibi böyle. Arkadaşlarımla beraber bugün. Gördüğünüz gibi
Darılar fıs beyler yemi.
Balçovalı Cenk'le beraberiz. Bak bu Otokent'in delisi. Normaldir, idare ediyoruz bunu.
Ben de darı yiyen meşhur darıcı.
Aa, buyur abla.
Oğlum benim üstümden niye prim yapıyorsun?
Gördüğünüz gibi. Kendimi de çekeyim biraz şöyle. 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 Otokentimiz için de yani görüyorsunuz. Ünlü abiler. Şöyle. Herkese selamünaleyküm.